Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kolay ama tadı enfes portakallı kek yapacağım. Öncelikle malzemelerimizi sayalım hemen. üç adet yumurtamız var. bir su bardağı şekerimiz var. bir su bardağı sıvı yağımız var. bir su bardağı sütümüz var. Yarım çay bardağı portakal suyumuz var. bir adet portakalın kabuğu var. iki yemek kaşığı kakaomuz var. iki paket kabartma tozumuz var. bir paket de vanilyamız var arkadaşlar. Öncelikle yumurtaları kırarak işleme başlayabiliriz. üç adet yumurtamıza bir su bardağı dolusu şekeri koyup tamamen köpürene kadar çırpacağım arkadaşlar. Evet, yumurta ve şekerim tamamen köpürene kadar çırptım. Ardından bir su bardağı sıvı yağı, bir su bardağı süt. Demin arkadaşlar tarif verirken söylemeyi unuttum. Yarım su bardağı da su katıyorum kekime. Su katmamın nedeni ise kekimin tamamen puf puf olmasını sağlar. Bu şekilde yaparsanız bundan sonraki bütün tariflerinizde kekinize su katacaksınızdır. Emin olabilirsiniz. Şimdi bunları güzel bir şekilde çırpmaya devam edeceğim. Evet, bunları da tamamen çırptıktan sonra ardından arkadaşlar rendelemiş olduğum portakalım, yarım çay bardağı portakal suyumu ekleyeceğim ve tekrardan karıştıracağım. Evet, bu malzemelerimi de koyduktan sonra üzerine alabildiği kadar un ekleyeceğim. Unumun üzerine iki paket kabartma tozu, bir paket de vanilin ekleyeceğim. Önce kıvamına bakacağım unumun. Evet, şu anda muhtemelen az gibi.
Kekimi güzel bir şekilde çırpmaya devam edeceğim. Blenderımla, mikserimle pardon. Evet, şimdi kek harcım hazır. Kek harcımdan az bir şey ortası için ayıracağım. Yeterli. Dilerseniz kakaolu severseniz bu miktarı çoğaltabilirsiniz. Üzerine kakaomu ekleyeceğim. Tamamen kakaoyu erimesini sağlayacağım. Evet, şimdi kek harçlarım hazır. Kalıbımı alacağım. Kalıbımı margarinleyeceğim arkadaşlar. Margarinle güzel bir şekilde yağlayacağım. Üzerine de çok az bir şey un serpiştireceğim. Bu kalıbımdan kekimin kolay bir şekilde çıkmasını sağlayacaktır. Zaten bunu da size göstereceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi kalıbımı margarinledim ve unladım. Şimdi öncelikle sade harcımızdan arkadaşlar bir kat gezdireceğim. Ardından kakaolu harcımı tamamen ortasına koyacağım. Üzerine tekrardan kalan harcımı dökeceğim. Kekimi birkaç kere vuracağım ve bu şekilde fırına atacağım. yüz elli derece fırında mutlaka önceden ısıtılmış olsun fırınınız ve yüz elli derecede pişiriniz. Ben kek hamurlarımın hepsini yüz elli derecede pişiriyorum. Tabii ki bu fırından fırına değişiklik de gösterebiliyor. Ama mutlaka önceden ısıtılmış olsun. Evet, şu anda kekimi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra kekimi ters çevireceğim ve servis edeceğim. Evet, şimdi kekimi ters çevireceğim arkadaşlar. Servisimi alıyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde dağılma olmadı. Dediğim gibi kalıbımızın dibini margarinle unlarsanız kekiniz çok rahat bir şekilde çıkar. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.